Disleksi çocuğunuzu sadece okuma ve anlamada olumsuz etkilemez. Olumsuz etkilediği becerilerden bir tanesi sosyal beceri. Çocuğunuz grup etkinliklerine katılırken zorlanabilir, grup etkinliklerine hiç katılmayabilir, akran zorbalığına maruz kalabilir, yeni arkadaşlıklar kurmada zorlanabilir. Disleksi çocuğunuzun sosyal hayatını da olumsuz etkileyebilir. Bir diğer beceri ise dinleme becerisi. Disleksili bireyler okumada zorlandıkları için genelde dinlemeyi seçerler. Fakat bulundukları ortam çok gürültülü ise bu gürültüyü filtrelemede zorlanırlar. Haliyle dinleme ve anlama becerileri olumsuz etkilenir. Bir diğer beceri ise bellek. Disleksili bireyler akıcı okuma, doğru okuma ve okuma hızında düşük performans gösterdikleri için metnin konusu, teması, kahramanları, zamanı ve yerini hatırlamakta zorluk çekebilirler. Bir diğer beceri ise mekansal algı. Disleksili bireyler sağ, sol, ön, arka, alt, üst, karşısında, yanında, çaprazında gibi kavramları anlamakta ve yorumlamada zorlanabilirler. Bir diğer beceri ise zaman. Disleksili bireyler telefonun alarmı, dijital saat, analog saat, gün, ay, mevsim veya günün belli bölümlerini kavramada zorluk yaşayabilirler. Planlamasını yapmada zorlanabilirler veya bir sınava girdiğinde zamanını iyi yönetemezler.